Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. Ee, belki hatırlarsınız bir süre önce Konservatuvar Tiyatro Yetenek Sınavı hakkında Her Şey isimli bir eğitim videosu paylaşmıştık ve sizlerden çok iyi bir ilgi görmüştü. Ee, ve bunun üzerine e, devamını e, çekmeyi düşündük. Çünkü sizden e, gelen e, çok detaylı sorular vardı. E, bu videomuzda da Konservatuvar Tiyatro Bölümü Yetenek Sınavı aşamalarının detaylarını birlikte değerlendireceğiz. Sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya çalışacağız. O yüzden e, bu videoyu şu anda ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa öncesinde lütfen Konservatuvar Tiyatro Yetenek Sınavı hakkında Her Şey isimli eğitim videosunu izlesin. Çok daha faydalı olacaktır. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz Konservatuvar Tiyatro Yetenek Sınavı kaç aşamadır? Arkadaşlar, Konservatuvar Tiyatro Yetenek Sınavı iki aşamadır. Birinci aşamada bir komedi, bir dram parça oynarsınız, bir şiir okursunuz. İkinci aşamada sözlü mülakat yapılır, kulağınıza bakılır. Tiyatro ile ilgili ya da sizle ilgili özel sorular size yönlendirilir. Ya da ritimle ilgili ufak tefek tekrarlar yapmanız istenir. Özetle iki aşamadan oluşan özel bir yetenek sınavıdır. Eğer iki aşamayı da geçerseniz artık o konservatuarın tiyatro bölümünde eğitim e, görmeye hak kazanmış olursunuz. Peki nasıl girebilirim? Arkadaşlar normalde e, eski tabirle diyeceğim, liseden mezun olduktan sonra üniversite sınavına gidiyorsunuz, E Y T. Barajı geçiyorsunuz. Barajı geçtikten sonra gidip e, istediğiniz e, konservatuara e, sınav tarihi alıyorsunuz, kayıt yaptırıyorsunuz ve sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Ve sonra sizin için asıl serüven başlamış oluyor. Ee, şöyle bir soru gelmiş. Her okulun farklı tarihleri mi var? Evet arkadaşlar, her okulun farklı tarihleri var. Biliyorsunuz başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere e, onun üzerinde yirmiye yakın büyük şehrimizde devlet konservatuarı tiyatro bölümleri var. E, hangi okulda eğitim almak istiyorsanız o okula gidip kayıt yaptırıyorsunuz ve sınavlarına giriyorsunuz. Ve her okul sınav tarihlerini kendisi belirliyor.
Normalde sınav tarihleri şöyle belirleniyor. E, genel olarak açıklamak gerekirse, yani normal eğitim sezonu bittiğinde, yani Haziran on beşten e, eğitim sezonu açılana kadar, yani Eylül on beşe kadar e, bu sınavlar gerçekleşmiş oluyor. E, Haziran sonu, Temmuz sonu, Ağustos sonu, en geç Eylül başı konservatuar yetenek sınavları bitmiş oluyor. Ee, ve şöyle bir soru geliyor. Diyorlar ki hani biz bu sınavları geçemedik. Bir sene beklemek durumunda mıyız? Evet arkadaşlar, bir sonraki sene şansınızı denemek üzere artık beklemek zorundasınız. Ee, ve bu okulların açıkladığı sınav tarihleri okuluyor. Örnek veriyorum, İstanbul Haziran sonu oluyor. Ankara Ağustos'ta oluyor. Mimar Sinan e, Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü Eylül başında oluyor. O yüzden kendinize göre bir planlama yapabilirsiniz. Hangi okulda eğitim almak istiyorsanız ona öncelik tanıyabilirsiniz. E, genelde e, hani öyle bir şeyle pek karşılaşmadık. Biraz da ona göre ayarlanıyor diye tahmin ediyorum. Bu sınav tarihleri pek çakışmaz ama arka arkaya gelebilir. Örnek veriyorum, İstanbul'da birinci aşamaya gidersiniz. Oradan Ankara'ya yolculuk yaparsınız. Birinci aşamasına girersiniz. Daha buranın aşama sonucu yeni belli olmuştur. O sırada tekrar İstanbul'a dönüp ikinci aşamaya girebilirsiniz. Böyle gitgeller olabilir ama burada e, öncelik yine yaptığınız tercihler olacaktır. E, peki demişler ki e, üniversite sınavında aldığımız e, puan avantaj mıdır? Yani diyelim ki belli bir baraj puanı var ama bir tane e, öğrenci, konservatuar sınavına giren öğrenci çok yüksek puan almış üniversite sınavından. Yetenek sınavında bu avantaj mıdır diye soruluyor. Arkadaşlar hiçbir önemi yoktur. O sadece prosedür bir konu, yani bir standart. Yani önemli olan sadece orada barajı geçmiş olmanız olacaktır. Sonrasında asıl olan şey konservatuar yetenek sınavı aşamalarında gösterdiğiniz oyunculuk performansı ve kendinizi nasıl tanıttığınız olacaktır. Hocaların üzerinde nasıl bir etki bıraktığınız önemli olacaktır. Bu anlamda hiç kimse sizin ne kadar puan aldığınıza ilgilenmez. Asıl olan oyunculuktur. E, parçaları nasıl e, seçebiliriz? Arkadaşlar parçaları daha çok hani kendi istediğiniz değil de sizin oyunculuk malzemenize uygun bir şekilde seçmeniz gerekir. Bu anlamda sürekli tekrar ediyorum, bir bilene sormakta, danışmakta e, fayda var. Birlikte çalışmak sizin adınıza çok avantaj olacaktır. Yani bir yönetmenle, bir tiyatrocuyla, bir oyuncuyla, bir eğitmenle. E, çünkü o sizin oyunculuk malzemenize uygun, sizin kastınıza, rolünüze uygun parçaları seçecektir ve onunla birlikte çalışmak avantaj olacaktır. E bazı arkadaşlar diyorlar ki bizim böyle imkanlarımız pek yok. O zaman En azından belki bir tiyatro kulübüne katılabilirler. Belki bir tiyatro atölyesinde eğitim alabilirler. Ee, belki oradaki tecrübeyle de biraz daha bu işi iyi kıvırabilirler. Bazıları diyor ki öyle bir imkan da yok. Hiçbir çalıştırıcı bulma şansım yok. Hiçbir yerden bilgi alma şansım yok. Ee, böyle arkadaşları için şunu önerebilirim. Ee, en azından kendi fiziksel özelliklerine uygun bir karakter seçsinler. Yani oyunun yazarını, <clears throat> oyunun bütün tekstini iyi araştırsınlar. En azından bunun uygunluğunu öncelik alsınlar. Oyunlarını samimi ve inandırıcı yapmaya çalışsınlar. Yakında bununla ilgili de detaylı bir video paylaşacağız. Ee, peki demişler ki bu aşamalar nedir? Anlatır mısınız detaylı? Arkadaşlar birinci aşamada gidersiniz, kendinizi tanıtırsınız. E, muhtemel böyle bir eğitim dersi yapılan e, bir sahne e, gelir önünüze. Yani ne bileyim bir bank vardır, birkaç sandalye vardır. İşte varsa kullandığınız bir aksesuar, bir ufak kostüm, bir şey. Onu işte hazırlığını yapmış olursunuz. Önden girersiniz, kendinizi tanıtırsınız. Oradaki birkaç bir şey de kullanabilirsiniz. Ve sonra oyunlarınızı e, oynamanız istenir. Siz de keyifle oynarsınız. Birinci aşamada bazen e, hazırladığınız parçayı sonuna kadar oynatırlar. Bazen de daha parçanın ortasında hemen kesebilirler. O yüzden bunlardan olumlu ya da olumsuz anlamda etkilenmeyin. Bunlar hiçbir gösterge değildir. E, hocalar belki de yeterli görmüştür kısa kestikleri parçalarda. Bu bir kıstas değildir. Mesela ben e, girdiğimde konservatuar sınavında üç parçamın toplam süresi beş altı dakika sürmedi. Hocalar hemen kestiler, teşekkür ettiler. Hatta kazanamadığımı düşünmüştüm. İlk aşamayı kazandım haberini alınca çok sevindim ve hikaye öyle devam etti. O yüzden bunları bir e, kıstas olarak lütfen almayın. İkinci aşamada ise biliyorsunuz farklı farklı konular olabiliyor. Bazen e, size parçalarınızı tekrar oynatabiliyorlar. E, mesela orada bir sözlü mülakat yapılabiliyor. Peki nedir bu sözlü mülakat? Çok e, sık gelen sorulardan biri. Arkadaşlar tiyatroyu neden sevdiğinizi sorabilirler. Tiyatro hakkında size e, fikirlerinizi sorabilirler. E, oynadığınız oyunla ilgili, e, dönemle ilgili, e, yazarla ilgili sorular sorabilirler. O karakteri, o yazarın neden yazdığını sorabilirler. Diğer karakterler hakkında e, sorular sorabilirler. Oynadığınız karakterin geçmiş hikayesini sorabilirler. Neden o tekste yazıldığını sorabilirler. O sahnede neler hissettiğini sorabilirler. Kısacası oynadığınız bütün oyunlarla ilgili çok ciddi araştırma yapın. Keza şiirle ilgili de çok ciddi bir araştırma yapın. Bütün hikayesine, konusuna, neden yazıldığına, neden var olduğuna hakim olun. Orada size muhtemel oyuna dair böyle e, sorular gelebilir. Şöyle bir soru da gelmiş. Demişler ki Yanımızda e, tekst ya da kitap getirebilir miyiz? Arkadaşlar evet, insanlık halidir. Yani o an bir an çok heyecanlanırsınız, bir söz unutabilirsiniz. E çok fazla önemsemeyin, e, çok böyle özürler dileyerek başka bir psikoloji de yaratmayın. Müsaade isteyin hocalardan, bir kez daha alabilir miyim diye. Eğer müsaadenizi alırsanız tekrar oynarsınız. Çünkü orada yani ne kadar iyi ezber yapıp yapmadığınızı değil, ne kadar iyi oyunculuk performansı gösterdiğinizle ilgilenir hocalar. O yüzden e, buna özen gösterin. Unutmayın, asıl olan her zaman oyunculuktur. Yani e, ne bileyim sahnede ayağınız takıldı, ezbere takıldınız, ışık söndü, içeri biri girdi, ses çıktı, telefon çaldı. Bunların hiçbir önemi yok. Hatta bazı sınavlarda hocalar zaman bulamadığı için siz sınavdayken o an bir çay içerler, bir su içerler, bir kahve içerler, bir şey yemek zorunda kalabilirler. Bunları hiç önemsemeyin. Sadece oyunculuğa konsantre olun, oynadığınız karaktere konsantre olun. Ee, ayrıca yanınızda oyun kitabınızı getirebilirsiniz, tekst getirebilirsiniz. Köşede bir yere tabii lütfen bunu koyunuz ya da cebinizde uygun bir yere koyunuz. Çok çok zorlanırsanız hocam hani burada küçük bir tekrar yapmak istiyorum, mümkün mü diye müsaade isteyip tekrar alabilirsiniz. Ama bana sorarsanız bence bunlara hiç ihtiyaç duymayın. E, çünkü artık teksti defalarca çalıştınız, çok hakimsiniz. Çıkın bu işten keyif almaya bakın. Evet, e, demişler ki e, ikinci aşamanın detayları nedir? Arkadaşlar ikinci aşamada hani size bir takım işte sorular soruluyordu. Tiyatro ile ilgili, yazarla ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili. Ama bunun dışında mesela doğaçlama yaptırabilirler. Doğaçlamada hocaların sizden ne istiyorsa onu çok iyi dinleyin. Çok iyi dinleyin hocaları. Ondan sonra kafanızda küçük bir oyun kurup doğaçlama yapın. Bu çok daha etkili olacaktır. Neden? E çünkü mesela e, bana da demişlerdi, e, bir arkadaşından üç tane kötü haber alıyorsun telefonda, bize oynar mısın dediler. Ben hemen o anda bir şeyler kurguladım, çıktım, bunu oynamaya çalıştım. O üç kötü haber neydi? Onları tasarladım. O telefonda gerçekten birisi varmış gibi konuştum. Gerçekten ona göre oyunlar vermeye çalıştım. İşte işin sihirli noktaları bunlar. İyi dinlerseniz kurduğunuz oyunda o kadar inandırıcı ve güzel olacaktır. Sonra dans ve ritimle ilgili sorular geliyor. Diyorlar ki ikinci aşamada hocam dans ve ritme dair çok detaylı sorular, çok detaylı şeyler isteniyor mu, geliyor mu? Arkadaşlar dans ve ritimle ilgili hani böyle bir dansçı gibi, işte profesyonel bir ritim yapan kişiler gibi çok iyi bir hazırlık yapmanıza gerek yok. E, kulağa bakmak gibi ritim duygunuza bakmak isteyebilirler. Örnek veriyorum, basit şeyler isterler. Size derler ki mesela bunu tekrar et derler.
Orada da hocaları çok iyi gözlemleyin, çok iyi dinleyin. Oradaki ritmi düşünün. Tekrar et dediğinde bu ritmi tekrar etmiş olursunuz. Yani bunu beden dilinizde, hareketle, ne bileyim ayak hareketleriyle, elinizle e, ya da el çırparak isteyebilirler. Ya da masaya vurarak da isteyebilirler. Ama önemli olan orada iyi dinleyip, iyi gözlem yapıp o anı tekrar etmektir. Bunun için çok ciddi bir hazırlık yapmanıza gerek yok. E, keza kulağa bakma hikayesi için de geçerlidir. Yani kulağa bakma dediğimiz şey sizden böyle dokuzuncu senfoni, Beethoven gibi bir tekrar yapmanız istenmiyor. Bazı notalara basıyor hocalar ve siz onu tekrar ediyorsunuz. Örnek vereyim. Dererereren. A harfiyle tekrar ediyorsunuz. A, A, dererererem, A. Bunun gibi basit ritimler, basit kulağa bakmalar, basit egzersizler sizden istenebilir. Hazırlığınızı lütfen buna göre yapın. Bununla ilgili çok başka e, ciddi çalışma yapmanıza gerek yok. Yine tekrar tekrar söylüyorum. Asıl olan her zaman e, sizin oyunculuk performansınız olacaktır. Evet arkadaşlar, e, bir de şöyle bir söz de var. E, deniliyor ki illa bu konservatuar yetenek sınavı öncesinde eğitim almalı mıyım? Evet, almalısınız. Almalısınız çünkü o sahneye çıkmalısınız. Oyunculuğun ne demek olduğunu bilmelisiniz. Birazcık oyunculukla tanışmalısınız. Biraz fikir sahibi olmalısınız. O heyecanı yaşamalısınız. Ve oraya gittiğinizde ilk defa bu işi yapan kişi gibi olmamalısınız. Bunlar avantajdır, biraz tecrübedir. Zaten bu kadar çok seviyorsanız mutlaka ya ortaokulda ya lisede ya dışarıda bir yerde ya bir kulüpte, dernekte bir şeyde mutlaka tiyatro ile ilgili bir şey yapıyorsunuzdur. O yüzden buradaki arkadaşlarım bu sözü çok iyi anlayacaktır. Fakat sizleri e, birkaç konuda ben e, uyarmak istiyorum yine eğitmeniniz olarak. Bunlardan birincisi, arkadaşlar o okul mu iyidir, bu okul mu kötüdürden önce o okullar hakkında bir araştırma yapın. Hoca kadroları nedir? E, oradaki öğrencilerle gidip konuşun. E, eğitimden memnunlar mı? Dersleri nasıl geçiyor? E, ne bileyim e, eğer mümkünse oradaki hocayla konuşma şansınız, bir tanışma şansınız varsa tanışın, merhabalaşın, çok kibar, çok şık bir üslupla bilgi almaya çalışın. E, bunun dışında okul yönetimlerinden en sağlıklı bilgiyi alabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz sürekli her şey güncelleniyor, koşullar değişiyor, kurallar değişiyor. Lütfen okula sorun, asıl sormak istediğiniz soruları çok iyi araştırın ve ona göre bazı okulları hedef olarak belirleyin. Ondan sonra yetenek sınavına hazırlık yapın. Çünkü o zaman daha sağlıklı olacaktır. Ve bu arada evet eğitim almalısınız, tiyatroyla haşır neşir olmalısınız, biraz tecrübe kazanmalısınız, heyecanlı olmalısınız, o heyecanı yaşamalısınız dedim. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar, hani ben biliyorum edasıyla havasıyla sakın hocaların karşısına çıkmayın.
Ve çok yanlış bilinen bir şey. Herkes şunu zanneder, der ki hani bir oyuncu gelecek, o kadar iyi oynadı ki kesin kazandı. Hayır arkadaşlar, siz oraya çıktığınızda hocalar en çok şunu değerlendiriyor. O anda ne kadar iyi oynadığınızla değil, ileride sizden ne kadar iyi oyuncu olup olamayacağıyla ilgileniyorlar. Bunu değerlendiriyorlar. Yani bir hamur görmek istiyorlar. Zengin bir hamur. O hamuru alıp o dört sene boyunca o konservatuar eğitimde yoğuracaklar ve iyi bir oyuncu meydana getirecekler. O yüzden e, sahne tecrübenizden faydalanın ama sakın oraya çıkıp ben biliyormuş e, tavrıyla böyle biraz ukala, biraz kibirli, biraz böyle burnu kaftağında şeklinde ne oyunlarınızda böyle ben çok biliyorum, çok rahatım tavrıyla oynayın, ne de sözlü mülakatta böyle cevaplar verin. Aslında yapmanız gereken en önemli şey şık olmak, temiz pak olmak, çok düzgün, çok aydınlık bir şekilde, güler yüzlü bir şekilde giyinmek, kuşanmak, tavır takınmak, hocaların karşısına çıkmak, sesini yüksek kullanmak, bütün soruları çok iyi dinlemek, ona göre cevap vermek, hiç acele etmemek ve o andaki yaşadığınız bütün heyecanı pozitif bir şekilde oyunlarınıza yansıtmak önemli olacak. Yani o sahne sizin, o keyif sizin. Unutmayın ki arkadaşlar, sonuçta bu sadece bir oyun. Ben e, tabiri caizse dilimde tüy bitti konservatuar yetenek sınavı hakkında, aşamalar hakkında bilgi vermekten sırf sizler biraz daha iyi hazırlanın diye uğraşıyorum. Ama sizlerden rica ediyorum, öncelikle kendinize güvenin ve bunun bir oyun olduğunu asla unutmayın. Ve gerçekten o sahneye çıkıp keyif alın ve kendinizi çok iyi tanıtın. Evet arkadaşlar, nacizane eğitmeniniz olarak bugün de e, konservatuar tiyatro bölümü yetenek sınavının aşama detaylarını değerlendirdik. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.